Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir bölgeye geldim arkadaşlar. Burası arkadaşlar çok güzel. Dağların başı. Şu anda en zirvelerdeyim. Burada arkadaşlar bir tane timsah işareti var. Hemen şu yukarıda. Burası da etrafı. Ve karşısında bir tane giriş var arkadaşlar. Bu timsah define işaretinin. Tabi biraz yukarıda arkadaşlar. Hemen karşısında da değişik değişik mağaralar var. Çıkalım bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bayağı yüksek. Şurada da çok değişik uçurumlar var. Bakalım çıkabilecek miyiz? Bu timsah define işaretine bakalım. Bakın arkadaşlar. Burası da çok eski bir yer. Burası eski Pisidya bölge, bölgesi arkadaşlar. Eskide Pisidyaların en çok yaşadığı bölgelerden bir tanesi. Çok güzeller arkadaşlar. Çok tehlikeli ama bir o kadar da güzeller. Çıkalım bakalım. Hem o timsah define işaretini göstereyim arkadaşlar. Hem de karşısında kapalı bir yer var ve etrafında mağaralar var. Bakın arkadaşlar. Karşıda. Tabi buraya çıkmak baya zor oldu. Çok dik bir kayalık ve karşımızda timsah define işaretimiz arkadaşlar. Bakın hemen görüyor musunuz? Biraz da yaklaşalım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar bu gibi işaretler uzaktan net gözükürler. Ama yaklaştıkça netlikleri bozuluyor. Hemen şuradan biraz daha net gözüküyor arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel gözüküyor ki. Burası timsahımızın gözü.
Hemen timsahın baktığı yönde şu üstünde bir kaya var arkadaşlar. O kayanın da bir girişi var sanki, uzaktan öyle gördüm. Bu timsah acaba oraya mı bakıyor bilemiyorum ama şöyle bir yakından net göstereyim. Çünkü buraya kadar çıkmak çok zor. Bunun her ayrıntısıyla göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın o kadar net gözüküyor ki. Kuyruk kısmı yarısı toprakta kalmış ve baş kısmı gözüküyor arkadaşlar. Arkasında da çeşitli mağaralar var. Çeşitli boş mağaralar var. Evet. Burun kısmı, gözleri, kafası ve baktığı yer hemen şurası. Çıkalım bakalım. Biraz da buralar dik arkadaşlar. Bakın hemen şöyle göstereyim. Ne kadar tehlikeli olduğunu görürsünüz. Ve kayamız arkadaşlar. Timsah define işaretinin baktığı yer. Bakın şurası bir kaya ve ortasında bir giriş var gibi arkadaşlar. Hemen yanına yanaşalım. Biraz daha net görmeye çalışalım. Bakın yerler o kadar kaygan ve tehlikeli ki. Neyse, ucuz atlattık. Evet. Bakın arkadaşlar, çok güzel gözüküyor. Burası kayanın girişi. Alt tarafı ellen işlendiği çok bariz. Hemen timsah definesi olabilir mi bilemiyorum ama timsahın baktığı yer burası ve timsahın bir baktığı yönde şu gördüğünüz yerler arkadaşlar. Her tarafı ayrıntısıyla göstereyim. Benim göremediğim yerler varsa arkadaşlar videomun altına yazın. Şimdi biz bu dağlara çıkarken çok zor şartlarda çıkıyoruz. Tabii yoruluyoruz. Çekerken de biraz yorgun olduğumuz için bazı şeyleri göremeyebiliyoruz.
O yüzden siz de bakarsanız, yardımcı olursanız iyi olur arkadaşlar. Bakın her tarafı ayrıntısıyla göstermek istiyorum. Hemen şu uç tarafta büyük bir kalp şeklinde bir yer var. Bakın. Çok net gözüküyor. Evet, asıl yerimize bir daha bakalım. Hemen yan taraflarında da çok değişik mağaralar var. Evet, hemen şurayı şöyle bir göstereyim. Kapalı kayamız burası. Hemen şu üst köşede de bir küçük müzelik gibi yer var. Burası da bir taş yığıntısı arkadaşlar. Timsah define işaretine kadar. Evet. Buraları gördüğümüze göre buradan aşağı inmeye çalışalım arkadaşlar. Hem taşlar çok kaygan hem de evet, hemen şuradan şöyle bir inmeye çalışalım. Çok dik ve tehlikeli. Evet. Timsah define işaretimizi tekrar gösterelim arkadaşlar. O kadar net, o kadar güzel gözüküyor ki arkadaşlar. Ben de durup durup timsahı çekiyorum çünkü bu zirvelere bir de çıkma şansımız yok. Buralara çıkmak çok zor. Evet, hemen timsahın arka tarafına da bir göz atalım. Ondan sonra burada inmeye çalışalım. Evet, hemen şurası timsahın sırt kısmı arkadaşlar. Burası da timsah define işaretinin sırtı. Arkasında bir şöyle bir işaret taşı gibi bir taş var.
Ve etrafında çok değişik değişik giriş mağaralar var. Çöken taşlar var. Evet arkadaşlar. Bu videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız arkadaşlar bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.